Vakit yoksa, Aimyy var. Aimyy.com. Artunç Kocabalkan, Erhan Aslanoğlu, Ahmet Kasım Han ve Ege Yazgan videosunu özetledi. 20 Mart. Trump'ın Amerikan dolarını güçsüzleştirmek veya resesyonu hedefleyip hedeflemediği tartışılıyor. Ege Hoca, Trump'ın "biraz acıyacak ama sonunda toptan çöküş olacak" dediğini aktarıyor. Erhan Hoca, Trump'ın mevcut düzeni sevmediğini, resetleme veya sıfırlama istediğini söylüyor. Resesyon veya depresyon, bu hedef için sadece bir teferruat. Ahmet Hoca, Trump'ın bu söylemlerinin 1920'lerin sonu ve 1930'ların başına geri dönüldüğü izlenimi verdiğini ifade ediyor. Trump'ın eylemleri, bir hegemonya savaşı olarak görülebilir. Bu savaşta, karşımızdakilere diz çöktüreceğiz ve son ne pahasına olursa olsun, gibi bir yaklaşım sergileniyor. Geçmişte yaşanan ekonomik krizler, özellikle 1929 buhranı hatırlanıyor. Cumhuriyetçilerin gümrük vergilerini artırdığı dönemlerde yaşanan olumsuz etkiler akla geliyor. Ancak tarih, birebir tekerrür etmeyebilir. Sonuçlar farklı olabilir. Keynezyen politikaların dünya ekonomisine etkisi tartışılıyor. Nazi Almanyası'nın bu politikaları uyguladığı biliniyor. Almanya'nın silahlanmaya tekrar başlaması da bu bağlamda ele alınıyor. Trump'ın radikal politikaları uygulayabilmesi için bir devrimci olması gerekiyor. Peki, bu durum dünyayı nereye taşıyacak? Trump'ın politikaları, dünya savaşına benzer bir duruma yol açabilir mi? Nükleer silahların varlığı ve olası sonuçları büyük bir endişe kaynağı. Amerika'nın dünya ekonomisindeki payı küçülüyor. Trump, bu durumu tersine çevirmek istiyor. Çin'in yükselişi ve Amerika'nın buna tepkisi büyük önem taşıyor. Amerika'daki ara seçimler, Trump'ın geleceğini nasıl etkileyecek? Stagflasyon riski artıyor. Bu, dünya genelinde bir finansal kriz doğurabilir. Elon Musk'ın NATO'dan çıkma söylemleri ve Avrupa'daki seçimlere etkisi de gündemde. Musk, popülist ve otoriter yönetimleri mi destekliyor?